Merhaba arkadaşlar, fonksiyonlar konusuyla karşınızdayız. Ee, ilk kısmını bugün yapmaya çalışacağız. Yani fonksiyon kavramı, fonksiyon nedir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Fonksiyon kavramı A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere A kümesinin her bir elemanını, hepsini arkadaşlar, B kümesinin bir ve yalnız bir elemanına eşleyen ilişkiye A'dan B'ye tanımlı fonksiyon denir arkadaşlar. Yani bir tane A kümesi çizersek, bir tane de B kümesi çizersek arkadaşlar, buradaki A'daki bütün elemanları B'deki elemanlarla eşleyeceğiz arkadaşlar. A'nın her elemanı gidecek mi? Ne diyor arkadaşlar? Yalnız ve yalnız bir eleman eşleyeceksiniz. Yani bir tanesini seçeceksiniz karşıdan. Karşıdan bir tane seçiyorsunuz arkadaşlar. Hepsini götürdüm mü? Evet. Bir tane mi? Hepsini bir tanesine mi götürdüm? Evet. O zaman arkadaşlar bu bir fonksiyon dur. Bu fonksiyonu nasıl gösteriyoruz arkadaşlar? A'dan B'ye olarak gösteriyoruz. Ee, burada diyor ki A kümesine tanım kümesi denir. İlk kümemiz tanım kümesidir arkadaşlar. İkinci kümemiz de değer kümemizdir. İçeride gittiğimiz bakın bir ile üç var ya. Onlar da özel olarak arkadaşlar şu bir üç kümesi de arkadaşlar görüntü kümesi olarak adlandırılır. Görüntü kümesi ya da nasıl gösteriliyor? F A. A kümesinin F altındaki görüntüsü demek F A. Yani değer kümesinde boş eleman kalabilir. Gittiğimiz elemanlar görüntü kümesi. Bütün ki o büyük kümeye de değer kümesi deniyor arkadaşlar. Burada bir notumuz var. A'dan B'ye tanımlı bir eşleşmenin fonksiyon olması için tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Hepsi gidecek. Tanım kümesindeki her elemanın değer kümesinde yalnız bir tane görüntüsü olacak arkadaşlar. Bir tane. Görüntü kümesinde boş eleman kalması, tanım kümesinde farklı elemanların görüntülerinin aynı olması fonksiyon şartını bozmaz diyor. Evet, kesinlikle bozmaz arkadaşlar. Şimdi yukarıda verilenlere göre kaç tanesi fonksiyondur demiş. Burada arkadaşlar ilk şartımız ne? Birinci şartımız tanım kümesindeki her bir eleman gidecek. İlk şart bu. Şimdi arkadaşlar bölmeli bir ifadede payda sıfır olamayacağından dolayı x yerine iki yazabilir misiniz? Yazamazsınız. Tanım kümesinde iki var mı? iki bir reel sayı mı? Evet. Dolayısıyla f iki tanımsız olduğu için ne olacaktır? Bu fonksiyonun tanım kümesindeki iki değerini yollayamayacaksınız ve bu bir fonksiyon olmayacak. Tanım kümesinden elendi. Geldim ikincisine. Doğal sayılar. Bütün doğal sayıları yazabilir miyiz arkadaşlar? Bakalım. Ee, burada bütün doğal sayıları yazabilirsiniz. Çünkü tanımsız yapan bir ifade yok. Yalnız arkadaşlar mesela sıfırı yazalım. F sıfır eşittir ikincide. X eksi iki diyor ya, sıfır eksi ikiden ne buluruz? Eksi iki buluruz. Tamam. sıfırı yolladık arkadaşlar. Nereye gitti? Eksi ikiye gitti. Gittiği yerde doğal sayılar yazıyor.
E, eksi iki bir doğal sayı değil. O zaman arkadaşlar sıfırı gönderdik ama amaçlanan kümeye göndermedik. Tam sayılar kümesine gönderdik. O zaman bu da bir fonksiyon değildir. Yani ilk baktığımız ne? Bütün sayıları gönderebiliyoruz mu, bütün elemanları? Gönderemiyorsak zaten eleniyor. Hadi gönderdin diyelim. Gönderdim de gerçekten değer kümesine mi gidiyor diye de kontrol edeceksiniz. Mesela gelelim buraya. Burada bir bölme işlemi var. Payda sıfır oluyor mu? Hayır. Payda da zaten üç yazıyor. O zaman arkadaşlar bütün tam sayıları yazabilirsiniz. Dolayısıyla bütün tam sayıları yollarsınız. Sıkıntı nerede çıkacaksa çıkacak bu sefer yine değer kümesinde. Mesela x yerine gidelim iki yazalım arkadaşlar. F üç için ne olacaktır? F üç iki eşittir dört artı birden beş, beş bölü üç olacaktır. Bu bir tam sayı mıdır? Hayır, bir tam sayı değildir. ikiyi yolladık ama tam sayıya gitmedi. Nereden elendi arkadaşlar? Değer kümesinden elendi. Şimdi diyor ki tam sayı yazarsan sonucu doğal sayı bulursun diyor. Kısaca bu. Bütün tam sayıları yazarsan sonuçları doğal sayı olur diyor. Bakalım öyle mi gerçekten? Bir tane tam sayı yazalım. Burada doğal sayılar hep sıfır ve pozitiftir. Negatif yazmaya kalktığımızda da bir sıkıntı çıkmayacak. Neden? Mesela eksi beş yazalım. Şundan dolayı eksi beşin karesini aldığımız için kesinlikle pozitife bölünecektir. E, yirmi sekiz geldi arkadaşlar. yirmi sekiz bir doğal sayıdır. Çünkü buradaki ifade her zaman pozitiftir. Pozitif bir tam sayı olacaktır. Pozitif tam sayıya üç eklersek yine pozitif olacaktır. Pozitif tam sayılar da doğal sayılardır. Doğal, o zaman sıkıntı yoktur. Bir tane bulduk. Beşinci fonksiyonumuza bakalım. F beş x R'den Z'ye gidiyor. Hani bütün reel sayıları yaz diyor. Sonuçları tam sayı bul diyor. Al sana kök iki. Kök iki yazarsam ne çıkacaktır sonuç? üç kök iki artı iki. Bu bir nedir? İrrasyonel sayıdır. Bir tam sayı değildir arkadaşlar. Gönderdik mi gönderdik ama ne oldu? İstediğimiz kümeye gitmedi. O zaman yine bir fonksiyon değil. Yalnız bir tane arkadaşlar cevabımız. Yani e, bize kuralı verilirse bu şekilde kontrol ediyoruz. Eğer bize grafiği verilirse arkadaşlar, bir e, grafiği verilmiş bir ifadenin fonksiyon olup olmadığını şu şekilde kontrol edeceğiz. X eksenine dik doğrular çizeceğiz. Arkadaşlar. X eksenine dik doğrular çizeceğiz. Burada da çiziyorum arkadaşım. Hepsinde biraz çiziyorum. Eğer arkadaşlar bu çizdiğimiz doğrulardan grafiği en fazla bir noktada kesiyorsa o fonksiyondur. Ama grafiği birden fazla noktada kesiyorsa fonksiyon değildir. Çünkü tanım kümesindeki bir elemanı iki veya daha fazla elemana yollamış olursunuz. Burada arkadaşlar iki noktada kestiği için fonksiyon değil. Burada arkadaşlar her noktada kestiği için fonksiyondur. Ama sorunun altını muhakkak okuyalım. Bakın R'den R'ye diyor.
R'deki bütün tam sayılar da tanımlı olmak zorunda bir kere. Hepsinin de tanımlı olmalı. Bakıyorum R'den R'ye tanımlı ve fonksiyon. Sıkıntı yok. Arkadaşlar iki nokta, üç noktada kesmiş fonksiyon değil. Bu da fonksiyon değildi. Bu sonsuz noktada kesmiş fonksiyon değil. Bu arkadaşlar bakın bunlara oklar var değil mi? Burada eksi sonsuza artı sonsuza gidiyor. Dolayısıyla R'den R'ye tanımlı ve tek noktada kestiği için fonksiyondur. İki tane bulduk. Gelelim buna. Arkadaşlar eksi üçü görüyorsanız buralar boşluklu çizilmiş. Dolayısıyla fonksiyon eksi üçte tanımlı değil. F eksi üç yok. Dolayısıyla aslında bu bir fonksiyondur ama R'den R'ye değildir. Eksi üçte tanımlı değil. Eksi üç bir reel sayı gitmek zorunda. R'den R'ye fonksiyon olmadığı için elendi. Aman buradaki kümelere dikkat. Tanım ve görüntü kümesi. Grafik üzerinde tanım kümesi nasıl bulunur, görüntü nasıl kümesi nasıl bulunur bunu yapacağız arkadaşlar. Tanım kümesi bulurken e, grafiğin x ekseni üzerindeki iz düşümüne bakıyoruz. Aslında gölgesine bakıyoruz arkadaşlar. Güneşin dik vurduğunu, tepeden vurduğunu düşünün. Buradaki noktanın gölgesi şuraya düşmeyecek mi? Şunun gölgesi buraya düşecek. Yani arkadaşlar gölgeleri çiziyoruz. Alttan vurduğunu düşünün. Gölgesini çiziyorsunuz. X ekseni üzerindeki iz düşümünü. Grafiği yani x eksenine pestil yapsanız şu maviyle çizdiğim yer oluşur değil mi? Alttan üstten sıkıştırsanız. O zaman arkadaşlar x ekseninde nereden başlamış, nereye kadar gitmiş? Tanım kümemiz arkadaşlar eksi yedi kapalıdan başlamış. Arkadaşlar bakın kapalı. Burada ne arkadaşlar? Açık. Bunun içi dolu, diğerinin içi açık. dokuz açığa kadar gitmiş. Şunu da o zaman biraz güzel yazalım arkadaşlar. Tanım kümesi eksi yedi kapalı, dokuz açık. Şimdi görüntü kümesine geldik. Görüntü kümesinde arkadaşlar bu sefer ne yapacağız? Arkadaşlar y eksenine sıkıştırma yapacağız. Bizim tanım kümemiz x ekseni, görüntü kümemiz y ekseni. Yani bu sefer güneş, güneşi sağdan soldan dik açıyla vurduracaksınız. Gölgelerine bakacaksınız. Bu noktanın gölgesi bu sefer güneşi buradan vurdurursak arkadaşlar ne olur? dörde düşer. Burası ne olur? Buraya düşer. Yani arkadaşlar y eksenine pestilliyorsunuz. Y eksenine grafiği yapıştırıyorsunuz. Y eksenine grafiği yapıştırdığınız zaman ne olacak? Eksi dörtten dörde kadar bakın grafik orada olacak değil mi? Dolayısıyla y ekseninde aldığımız en küçük değer eksi dört ve almış, bakın kapalı burası. Görüntü kümesi eksi dörtten en büyük aldığı değer de dört. Burası da kapalı. Şimdi bize neyi soruyor? Bunları bulduk diyelim. Tanım kümesi fark görüntü kümesinin kaç elemanı tam sayıdır? Kaç elemanı tam sayıdır fark kümesinin? O zaman biz bunların tam sayılarını bulalım. Sonra fark kümesini buluruz veya fark kümesini bulup tam sayıları da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki kümenin tam sayılarını bulalım arkadaşlar. Yukarıdaki tam sayılar eksi yedi dahil, nokta nokta eksi dört, nokta nokta dört, nokta nokta beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yok. Neden? dokuz açık. Bu görüntü kümesindeki tam sayılar. E, pardon, tanım kümesindeki tam sayılar. Görüntü kümesindeki tam sayılarımız neler arkadaşlar? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, nokta nokta, artı dört. Şimdi bunun üstteki kümenin alttaki kümeden farkı nedir? Şu aradakiler gider. Bunlar aynıdır. Diğerleri ondan farklı olduğu elemanlardır. Nedir o elemanlar? Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, dört, eksi dörtten dörde kadar aynılar. Gerisi nedir arkadaşlar? beş, altı, yedi, sekiz. Burada kaç tane eleman var? yedi tane eleman var. Not. Tanım kümesi bulunurken diyor ki payda sıfır olamaz. Paydayı sıfır yapan değer harici hepsini tanım kümesine alabilirsiniz. Çift dereceli bir kök geldiğinde de karşınıza çift dereceli köklerin içi negatif olmazdı. Çift dereceli kökte her zaman içerisini sıfır büyükten sıfıra eşit ya da büyük yapan ifade nedir? Tanım kümesini sağlayan ifadedir. Şimdi örnek dört. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi T, görüntü kümesi G olduğuna göre T kesişim G kümesinde bulunan tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi tanım kümesinde ne diyeceğiz? Çift dereceli bir kökün tanımlı olabilmesi için içinin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. İçeride yazan ifade şu mudur? Bunu sıfırdan büyük eşit yaparsak arkadaşlar mutlak değer x küçük eşittir on altı elde edeceğiz değil mi? Bir mutlak değer on altıdan küçükse içerideki sayı on altıdan gerçekten küçük eşittir veya eksi on altıdan büyük eşittir. Bu aralığa mı düşüyordu? O zaman x'in alabileceği değerler eksi on altı ile on altı arasındadır arkadaşlar. Bu bizim neyimiz? Tanım kümemiz. X'e verebileceğimiz sayılar tanım kümesini oluşturur. Peki sonuçlar da görüntü kümesini oluşturur. Şimdi bir çift dereceli kök en az kaç olur arkadaşlar? sıfır olur. Doğru mu? Bunu sıfır yapan sayı nedir? on altı mıdır? Kökün içini sıfır yapan sayı. Evet. E on altı yazabilir miyim? Kesinlikle yazabilirim. Tanım kümesinde on altı var. O zaman arkadaşlar f on altı eşittir altı kere kök sıfırdan sıfır gelecek. Alabileceği en küçük değer kökün sıfır olduğu için ona sıfır yaptım. Ve fonksiyon alabileceği en küçük değer ne oldu? sıfır oldu. Şimdi neyi bulacağım? Fonksiyon alabileceği en büyük değeri bulacağım. Arkadaşlar kökün içini en büyük kaç yapabiliriz? Şimdi buna bakacağız. Şimdi on altıdan bir mutlak değer çıkıyor. Sonuçta bir mutlak değerler her zaman pozitif, bir pozitif sayı çıkıyor. on altıyı küçültüyoruz. Çıkan sayıyı minimize etmem lazım. Dolayısıyla çıkan sayı en az kaç olur? sıfır olur. X yerine sıfır yazabilir miyim? Evet, tanım kümesinde sıfır var, yazabilirsin. Dolayısıyla f sıfır eşittir altı kere kök on altı, o da eşittir altı kere dörtten yirmi dört olarak bulunacaktır. O zaman bizim görüntü kümemiz sıfır ile arkadaşlar kim arasında olacak? yirmi dört arasında olacak. Bize bu kesişimindeki tam sayıların toplamını soruyor. Kesiştirirsek arkadaşlar tanım kümesiyle görüntü kümesini ne olacaktır? Sıfırdan büyük Kesişim işareti koyayım şuraya. Nereye kadar? on altıya kadar olacaktır. Buradaki tam sayılar sıfır, bir, iki, üç, nokta nokta on altının toplamı arkadaşlar on altı çarpı on yedi bölü ikiden sekiz kere on yedi yüz otuz altı olarak bulunacaktır. Örnek beş. Olduğuna göre f fonksiyonun görüntü kümesinde kaç tane tam sayı vardır diyor. Şimdi f fonksiyonun görüntü kümesinde kaç tane tam sayı vardır? Tamam. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şimdi burada f fonksiyonun tanım kümesi belli. Bu bir parabol mü arkadaşlar? Ama bakın parabol ama kesilmiş bir parabol. Nasıl yani kesilmiş? Buralardan sekizde eksi sekizde açık olarak kesilmiş. X ekseninin burada olduğunu düşünelim. on ikide de kapalı olarak kesilmiş. Yani on ikiden sonrasına gidemiyoruz. Eksi sekiz ile on iki arası var. Gerisi yok arkadaşlar. Şimdi neyi bulmalıyız? Bu parabolün en küçük değeri nedir? Tepe noktasının k'sıdır. Tepe noktası nasıl koordinatlıyorduk? R'ye k. K'yı bulacağız bir. Bir de arkadaşlar eksi sekiz mi yukarıda? on iki mi yukarıda? En büyük değer de o olacaktır. Ee, en büyük değeri bulmak için de bu ikisini kontrol edeceğiz. Yani siz böyle bir soruyla karşılaşırsanız uç noktalarındaki değerleri buluyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda K'yı buluyorsunuz. İkinci dereceden bir parabol. Bir parabolle karşılaştık. F eksi sekiz, eksi sekiz yazarsak arkadaşlar altmış dört artı kırk sekiz artı birden yüz, yüz on iki, yüz on üç olarak bulunacak. on iki yazarsak arkadaşlar yüz kırk dört eksi yetmiş iki artı bir, bu da eşittir yetmiş üç. Arkadaşlar bakın f eksi sekizin daha yukarıda olduğunu keşfettik. Bir de neyi bulacağız arkadaşlar? K'yı, tepe noktasını K'sını. Önce R'yi bulmalıyız. Eksi b bölü iki a'dan arkadaşlar altı bölü ikiden R'si üç geldi. R'si üç ise K'yı nasıl buluyorduk? R'yi yerine yazarak dokuz eksi on sekiz artı birden arkadaşlar eksi dokuz artı birden eksi sekiz geldi. Dolayısıyla en küçük değeri eksi sekizmiş bu fonksiyonu alabileceğim. Yani arkadaşlar hatta şeklini biraz çizmeye çalışayım size. R'si üç, K'sı eksi sekiz. Buradan arkadaşlar yukarıya doğru gidiyor. İşte şöyle gittiğini düşünelim. Burada arkadaşlar eksi sekiz var açık yüz on üç. Burası da arkadaşlar on ikiye denk geliyor. Kapalı yetmiş üç. Yani bu fonksiyon alacağı ne oldu? En küçük değer eksi sekiz oldu. En büyük değer yüz on üç mü? Değil. Neden? Açık. Arkadaşlar o zaman ne yapmak lazım? yüz on üçü alamıyorsa alabileceği en büyük tam sayı nedir arkadaşlar? yüz on iki midir? Ha, o zaman yüz on iki bizim alacağımız en büyük sayı. Eksi sekiz bizim alacağımız en küçük sayı. Bunlarla beraber burada kaç tane sayı var arkadaşlar? birden yüz on ikiye yüz on iki tane. Eksi birden eksi sekize sekiz tane. Etti sana yüz yirmi. Bir de sıfır var arada. yüz yirmi bir tane sayı vardır. Altıncı örneğimiz. Fonksiyonun en geniş tanım kümesinde kaç tane doğal sayı vardır diyor. Arkadaşlar şunu yapıyoruz. E, fonksiyonun tanım kümesinde en geniş tanım kümesinde kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi burada bir bölme işlemi bir de kök var. Dolayısıyla bölmede payda sıfır olamaz deyip bunu sıfır yapanları bir bulalım.
Arkadaşlar mutlak değer ya altıdır o zaman x ya da eksi altıdır çıktı karşımıza. Dolayısıyla x altı da olamaz, eksi altı da olamaz. Neden? Arkadaşlar paydayı sıfır yapıyor. Bunu bir not ettik. Sonra kökün içi ne olacaktı arkadaşlar? Çift dereceli bir kökün içi her zaman sıfırdan büyük eşit olmalıydı. Buradan altmış dört büyük eşittir x kare. Bir sayının karesi pozitif bir sayıdan küçük eşit olduğunda ne yapıyorduk arkadaşlar? sekiz ile mutlak değer gibi eksi sekiz arasındadır diyorduk. O zaman x sayısı eksi sekiz ile artı sekiz arasında olmak zorunda. Ama altı ile eksi altı olamaz. Kaç tane doğal sayı vardır diyor. Doğal sayılarda sıfırdan başladığı için sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altıyı yazmıyorum çünkü olamaz. yedi ve sekiz. Burada kaç tane sayı var arkadaşlar? sekiz tane sayı var. Tanım kümesinde sekiz tane doğal sayı vardır gençler. Şimdi bir sonraki soruyla devam edelim arkadaşlar. Fonksiyonun değerinin bulunuşu. Y eşittir fx fonksiyonunda fa değeri bulunurken x yerine a yazılır. Yani arkadaşlar fx eşittir iki x artı bir ise f üç eşittir iki kere üç artı birdir. Yani x gördüğümüz yere o sayıyı yazarız. Böylece yedi buluruz. Ama size bir gidip de fx'i verip f üçü sormayacaktır. Biraz oraları karıştıracaktır arkadaşlar. Ne yapacak? Mesela bunun gibi fx eşittir x kare artı on x artı beştir, üçtür. Buna göre bu fonksiyon için f kök on üç eksi beş ifadesinin değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar direkt kök on üç eksi beş yazabilirsiniz ama uzun sürecektir. Bu tarz soruları nasıl yapmak gerekir? Tam kareye çevireceğiz bazı parçalarını arkadaşlar. Bir sayının açılımında ne yapıyorduk? Birincinin karesi yazıyorduk değil mi arkadaşlar? Birincinin karesi. O zaman birinci ifade x. Artı birincinin birinci ile ikinci çarpımının iki katı diyorduk. E birinci ile ikinci çarpımının iki katıysa zaten birinci x. İki katının ikisi de var. Burada ne eksik o zaman? beş mi eksik on x olması için? O zaman arkadaşlar ikinci ifade beştir. Bunun bir karesini alalım. Buradan ne elde edeceğiz arkadaşlar? X kare artı on x artı yirmi beş elde edilir. Ama bu neye eşit fx? X kare artı on x artı üçe eşit. Şimdi buranın artı yirmi beşi artı üç yapmalıyız. Artı üç yapmak için buradan yirmi iki çıkarmalı mıyız? Dolayısıyla siz bu ifadeden yirmi iki çıkartırsanız ne olacaktır? X kare artı on x artı üç olacaktır. Yani fx'in sağ kısmını bu, bu şekle çevirdik. Şimdi gidelim f kök on üç eksi beşi yerine yazalım. X gördüğümüz yere yazalım. F kök on üç eksi beş artı beşin karesi eksi yirmi iki. E bunlar gitti bakın. Kök on üçün karesi de pardon. Burada f yok. Kök üçün karesi nedir? on üçtür. on üçten on iki çıkarsa pardon yirmi iki çıkarsa arkadaşlar eksi dokuz bulunacaktır.
Geldik. Olduğuna göre f beş değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada da e, içeriği beşe eşitleyip e, içeriği beş yapan x'i bulup yerine yazmak gerekiyor ama gördüğünüz gibi işkence olacak. O zaman benzeteceğiz arkadaşlar bu sorularda. F x küp eksi yedi x artı bir. Biz içeriği elde etmeye dış-, çalışacağız dışarıda, tamam. Şimdi içeriği elde etmeye çalışırken bakıyorum x küp var, dışarıda dört x küp var. Bakın eksi yedi var, eksi yirmi sekiz var, dört katı var. Şu dışarıyı bir dört parantezine alalım. X küp çok güzel tuttu. Eksi yedi x çok güzel tuttu. Ama buradan gelmiyor değil mi? Gidin biri yazın kardeşim. dört x küp burası ne olacak? dört x küp eksi yirmi sekiz x artı dört olacak. Ama soruda ne vardı? Artı beş vardı. Ne eksik? bir eksik. bir eklersek sağ tarafa eşit olacaktır. O zaman arkadaşlar bu ifadeyi bizden kaç yapmamız isteniyordu? f beşi soruyordu değil mi? Şu ifade yerine beş yazarsak şurası beş olacak mı? dört kere beş artı birden de yirmi bir olacak cevabımız arkadaşlar. Benzetme yöntemiyle yaptığımız bir soru. Dokuzuncu sorumuz. F fonksiyonu R'den R'ye tanımlıdır. Olduğuna göre f doksan yedi değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çarpmalar var. F'leri bir alt alta getirelim. Yani bunu buraya atalım. Arkadaşlar x eksi ikiyi de sağ tarafa atalım. F x artı yedi bölü f x artı üç eşittir x artı iki bölü x eksi iki. Şimdi bize f on beş beş olarak verilmiş, f doksan yedi soruluyor. O zaman arkadaşlar f on beşten başlayarak yukarıya doğru tırmanacağız. Şimdi buradaki en küçük fonksiyonumuz şu aşağıdaki, içerisinin en küçük olduğu. Buraya on beş yapan sayı nedir? on ikidir değil mi? X yerine on iki yazalım. Ne olur? Yukarısı f on dokuz. Aşağısı ne olur? F on beş. Karşılar ne olur arkadaşlar? on dört bölü on olur. Şimdi gidelim. Ne yazalım arkadaşlar? X yerine arkadaşlar bakın dört fark var değil mi aralarda? Şimdi en F on dokuzu bulduk ya, F on dokuzdan da yukarıya çıkacağız. Aşağıya F on dokuz yapıyorum. X yerine kaç yazarsak on dokuz olur arkadaşlar? on altı mı? Ne olacak? F yirmi üç F on dokuz eşittir. Arkadaşlar on altı yazınca on sekiz bölü on dört. Ne oluyor? Her bir ifade dörder dörder artarak gidiyor arkadaşlar fark ettiyseniz. Yani burası dört artıyor. Şu dört artıyor. E, bu dört artıyor. Bu da dört artıyor. Böyle böyle kaça kadar çıkacağız? doksan yediye kadar. O zaman arkadaşlar doksan yediye geldiğimizde aradaki fark dört olduğuna göre aşağıda F doksan üç yazmayacak mı? Bu sayılar arasında bakın on dokuz ile on dört arasında kaç fark var? beş fark mı var? yirmi üç ile on sekiz arasında beş fark mı var? O zaman arkadaşlar doksan yediden beş çıkartın. Burada da doksan iki ile e, dört çıkartın bundan da arkadaşlar. doksan ikiden dört çıkartın. seksen sekiz olacak mıdır? Bu kadar. Şimdi bunları tek tek yan yana çarpalım. Birbirini götürsünler.
F on dokuz bölü F on beş çarpı F yirmi üç bölü F on dokuz çarpı nokta nokta F doksan yedi bölü F doksan üç. O da eşittir arkadaşlar. Bakın bunları böyle çarptığınızda bunlar gidecek böyle. F doksan yedi bölü F on beş elde edilecek. Peki sayısal olarak neye eşitler? on dört bölü on çarpı on sekiz bölü on dört çarpı nokta nokta doksan iki bölü seksen sekiz. Arkadaşlar bakın bunlar da böyle gidip buradan doksan iki bölü ona eşit çıkacaklar. O zaman arkadaşlar şu kaçtı? beş miydi? Arkadaşlar F on beş. doksan iki bölü on eşittir F doksan yedi bölü F on beş yani beş. Şurası bir, şurası iki. doksan ikiyi ikiye bölersek arkadaşlar kırk altı bulunacak bizim F doksan yedimiz. Fonksiyonu veriliyor. Olduğuna göre cinsinden yazma sorusu arkadaşlar. F iki x artı birin fx artı iki cinsinden değerini istemiş. Şimdi gidelim hemen. E, f iki x artı biri bulalım. F iki x artı bir. X gördüğümüz yere iki x artı bir yazıyoruz. sekiz kere iki x artı bir eksi beş. Buradan arkadaşlar ne çıkacaktır? on altı x artı sekiz eksi beşten artı üç gelecek. Sonra gidelim arkadaşlar. F x artı ikiyi bulalım. X gördüğümüz yere x artı iki yazıyoruz. sekiz kere x artı iki eksi beş. Buradan arkadaşlar on altı x artı, pardon, şu kısmı silebilirsem şurayı sileyim. Devam ediyorum arkadaşlar. sekiz x artı on altı eksi beşten on bir bulunacak. Şimdi bizim yapmamız gereken buradaki ifadeyi f iki x artı biri fx artı iki yani sekiz x artı on bire benzetmek. X'lere baktığınızda birbirinin iki katı olduğunu görüyorsunuz. O zaman şöyle yazıyorum arkadaşlar. on altı x artı üç eşittir iki parantezinde sekiz x artı on bir diyorum. Buna da benzesin diye. Ne çıkıyor burası? on altı x artı yirmi iki çıkıyor değil mi? on altı x artı yirmi iki geliyor. Ama burada artı üç var. Dolayısıyla on dokuz çıkartırsak ne olacaktır? Artı üç olacaktır. on altı x artı üç olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bunun ismi neydi? Kırmızıya geçelim. Arkadaşlar bunun ismi neydi? F iki x artı bir. Bunun ismi ne arkadaşlar? Buradakinin f x artı iki. Dolayısıyla f iki x artı bir iki tane fx artı iki eksi on dokuz oldu. Yani B seçeneği. Bu da bizim son sorumuz arkadaşlar. Fonksiyondan hangileri her A B gerçek sayısı için eşitliğini sağlar diyor arkadaşlar. Şimdi f iki artı b'yi nasıl ayırmış? iki tane f artı f b'yi eşit mi diye ayırmış. Hemen bakalım arkadaşlar.
Fx sekiz x'ten başlayalım. sekiz x için birinci fonksiyon için şuna bir diyelim arkadaşlar. Birinci ifadeye. iki a artı b yazarsak arkadaşlar neye eşit olacaktır? sekiz çarpı iki a artı b olacaktır. O da eşittir on altı a artı sekiz b elde edilecek. Arkadaşlar f iki a x yerine a yazdığınızda sekiz a, iki ile çarpın on altı a'yı verdi mi? Verdi. Artı f b diyor. F B nedir arkadaşlar? sekiz b'dir. O zaman dolayısıyla bu kesinlikle f iki a artı f b'ye eşittir. Bunda sıkıntı yok. bir var. birin olmadığı şıklar iki taneymiş. Çok eleyemedik. Devam ediyorum. İkinci fonksiyona inelim. Arkadaşlar burada iki a artı b yazarsak ne elde ederiz? dört üzeri iki a artı b elde ederiz. Bu da eşittir dört üzeri iki a çarpı dört üzeri b midir? Şimdi gidelim iki f a artı f b'ye eşit mi diye bakalım. Şimdi şuraya bir soru işareti koyuyorum önce. Eşit mi diye bakacağım. F iki a nedir arkadaşlar? iki kere F A. F A dört üzeri a'dır. iki kere dört üzeri a mı oldu? Artı F B diyor. F B nedir arkadaşlar? dört üzeri b'dir. E, bakın bu ikisi birbirine eşit mi arkadaşlar? Eşit değil. O zaman bu fonksiyon gitti. Geldik F üçe. F üç iki a artı b eşittir dört eksi iki a eksi b. O da eşit midir diye kontrol edeceğiz. Yine bir soru işareti attım. iki tane F A ne olur arkadaşlar? sekiz eksi iki a olur. Artı F B diyor. F B nedir? Arkadaşlar dört eksi b'dir. Burası kaç oldu? on iki eksi iki a eksi b eşit mi acaba dört eksi iki a eksi b? Arkadaşlar tabii ki eşit değil. Çünkü bakın şuralar eşitken on iki ile dört birbirine eşit değildir. Ee, üç de gitti. O zaman yalnız birdir cevabımız arkadaşlar. Bir sonraki e, dersimizde fonksiyonlarda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.